Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Alican Sayın. Birkaç günden beri tarlalarımızı hazırlamaya başladık. Bildiğiniz gibi ilk önce tarlalarımıza biraz derin bir sürüm yapmaya çalıştık. Derin sürüm yaptığımız tarlalarımız arkadaşlar, yağmurun da yağmasıyla beraber görmüş olduğunuz gibi halazalar bitti. Şimdi bu halazaları hem yok etmek için hem de toprağı biraz daha karıştırıp sürgüyle bastırıp ekime hazır hale getirmek için ikinci bir işlem yapacağız. İkinci bir işlemimizi yine kültivatör denilen bir aletle yapıyoruz. Kültivatörümüzü bu kez çok fazla toprağa batırmadan üstünden yaklaşık 5-10 santim karıştırarak arkasındaki merdane sürgü sayesinde de toprağımızı düzleyerek ekime hazırlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an traktörümüzü çalıştırdık. Traktörümüzü düğmemizle çift çekere aldık ve şu an işlemimize başlıyoruz. İlk başta bir yavaş bir şekilde gidip ayarımıza baktıktan sonra, evet, ayarımız da gayet mükemmel. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, toprağı çok fazla batırmadan üstünden olabildiğince karıştırıp merdane sayesinde de tesviyemizi sağlıyoruz. Yani şu an bir taşla iki kuş vuruyoruz. Eğer arkamızda sürgümüz olmasaydı bu tarlayı bir de ekstra sürgü çekmeye gelecek. Bu da bize bu zor zamanlarda hem zamandan hem de mazottan ekstra bizi yoran, yıpratan bir işlem olacaktı. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel derecede bir işçilik oluyor. Yani makinenin ayarını doğru yaptık arkadaşlar. Biliyorsunuz makinenin ayarı ne kadar doğru olursa işçilik de o kadar güzel olur. Şimdi aşağı inip size bir tur göstermek istiyorum. Dışarısı bu arada aşırı soğuk. İşlem yapılmayan bölüm, işlem yapılan bölüm. Buraya arkadaşlar rahatlıkla tohumunuzu ekebilirsiniz. Zaten mübzerin de riskleri toprağa yarayacak. Görüyorsunuz yani kıvam mükemmel. Yani buraya ne ekerseniz ekin olur. Tabi Allah nasip ettiği sürece yağmur yağarsa olacak. Evet arkadaşlar, çok fazla zaman kaybetmeyelim. Akşama kalmadan burayı da bitirelim ve artık evimize gidelim. Evet arkadaşlar, şu an vitesimizi seri 2'ye aldım. Zaten çok fazla batırmadığımız için traktör kendini çok fazla zorlamıyor. Ve vites 2 ile de gittiğimiz için hem işimiz daha hızlı bitecek hem de yakıttan ve zamandan tasarruf yapacağız. Şu şekilde arkamıza baktığımız zaman da yaptığımız işçiliği görebilirsiniz. Olabildiğince kesiye yanaşmayalım. Sürgü arkadaşlar biraz daha kazayaktan bir karış kadar dışarıda. Dışarıda olduğu için de kesiye geldiği zaman tam olarak düzlemiyor. Onun için biraz daha içeriden gitmeye çalışıyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şiir gibi.
Tarlamızı gözümüzle hizaladıktan sonra ver yansın. Aslında ilk başta bu tarlayı arkadaşlar, yani tüm tarlaları ilk önce bu şekil sürdükten sonra ikinci sürgüyü şu şekil yapmaya karar vermiştim. Ama aşırı derecede zıpladığı için yine aynı şekilde sürgülemeye devam ediyorum. Sürmeye devam ediyorum. Pullukla kaldırmadığımız için arkadaşlar bu sene biraz daha işlerimiz erken bitiyor. Yani bu şekilde tabii ki çok sağlıklı mı? Olduğu kadarıyla arkadaşlar. Zaten pulluk atsaydık buraya çok fazla kesir çıkardı. Yani topaç çıktıktan sonra da topaçı eritmek mümkün değil. Şu an tarlaları arkadaşlar bazı insanlar ekim yapmaya başladı. Toprak tavlı ama yağmur gözükmüyor. 10-15 gün boyunca yağmur yok. Bir de ayrıyetten havalar eksi arkadaşlar. Onun için ekmek için acele etmeye gerek yok. Ben şu an tüm tarlalarımı hazırladım sayılır. Yani bir 35-40 dönüm kadar bir yer kaldı. Tüm tarlalarımı hazırlayacağım. Ondan sonra yağmur gösterdiği zaman Allah nasip ederse hemen birkaç gün içerisinde tarlalarımı ekeceğim. Hani çok fazla acele etmenin bir anlamı yok. Sonuçta insan sütle, tohumda, suyla büyüyen bir şey. Şimdi tohumumuzu tarlaya atıp da tohumu gübreyi erozyona uğratıp yani zarar etmenin bir anlamı yok. Yağmur ne zaman varsa yağmurdan 3-5 birkaç gün önce hemen geleceğiz. Tarlalarımızı ekeceğiz. Ondan sonra Allah'a emanet edeceğiz. Ve diğer işlemler gelesiye kadar da farklı işlerle uğraşacağız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sürgümüz çok güzel, çok güzel işe yarıyor. Hani buraya rahatlıkla şuraya tarlamızı mibzerle ekim yapabiliriz. Çift kazayak yaptığımız için, yani çift kültivatör yaptığımız için de tarlamızın tesviyesi biraz daha düzgün oluyor arkadaşlar. Zaten buraya mibzerle gireceğiz. Mibzer biraz daha toprağı ayıklayacak, biraz daha ufalacak. Üstüne de silindir çekeceğimiz için tarlamızın tesviyesi her geçen yıl biraz daha düzgün ve normal oluyor. Onun dışında biliyorsunuz arkadaşlar her şeye zam gelmeye devam ediyor. Mazot, gübre, dolar, euro, altın aldı başını gitti. Yani saate bakıyoruz. Saat 1, saat 2'de her şey yine değişmiş oluyor. Allah sonumuzu hayır etsin. Bu sene desteklemeler hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. Desteklemeler arkadaşlar dekara tohum desteği arkadaşlar 22, mazot ve gübre desteği arkadaşlar dekara 44 lira mı 42 lira mı ne? Yani Allah bereket versin. Dekar başı bizim maliyetimiz neredeyse 1000 lira. Bunun 42 lira TL'sini devletimiz bize geri verdiği için devletimize teşekkür ediyoruz. Allah devletimize zeval vermesin.
Onun dışında arkadaşlar tarlalarımızın kıvamı, toprağımızın tadı gerçekten çok güzel. Bugün yukarıdaki dağlardaki tarlalarda arkadaşlar çok taş topladım. Hani belki 1,5-2 saat boyunca aralıklarla taşları topladım. Kültivatör bayağı derine bakmış. Çok fazla taş çıkarmış. Çok fazla taş çıkardığı için de beni biraz uğraştırdı. Kültivatörün hemen üstüne koydum taşları, tarlaların ortasındakileri. Kültivatör biraz kirlendi, biraz çizildi ama yapacak bir şey yok. Onun dışında bu tarlayı iki işlem yaptık. Vallahi iyi ki de yapmışız arkadaşlar. Eğer biz bu tarlayı direkt kültivatöre kaldırdıktan sonra sürgüleyip ekseymişiz, bir dünya halaza varmış. Bu halazalar da bize zarar yani. Bunların tarlada olmasını istemiyoruz. Onun için de şu an ikinci bir kat işlem yaptığımız için de bu halazalardan da kurtulacağız. Yani tarlanın toprağı ne kadar ufalanırsa, tohum yatağı ne kadar yumuşak olursa tohum için o kadar iyi. Toprağımız ne kadar yumuşak olursa toprağımıza, tohumumuza o kadar güzel yerleşir. Üstüne de merdaneyi, yurguyu, silindiri artık her bölgede farklı bir ismi var. Çektikten sonra da toprağımızı bastırdığımız zaman tohumumuzun üstüne Allah'a emanet edip artık farklı işlerle uğraşabiliriz. Yani şu kültivatör arkadaşlar mükemmel bir iş çıkartıyor. Hem geniş ara toplama yapıyor. Hem de sürgülü olduğu için bir taşla iki kuş vuruyoruz. Yani hoş. Tabii bu sürgü biraz ilk zamanlarda, yani ilk başladığımda bayağı beni uğraştırdı. Ayarını tutturamadım. Fark ettiyseniz yukarılara pim bağladım. Aşağılara bugün çelik somunlu vida aldım geldim. Onları bağladım. Dayanmıyor. Biraz fazla bastırdım ben. Hani biraz daha toprağı iyi bastırsın diye. O da fazla yüklenince arkadaşlar kırdırıyor cıvataları, vidaları. Şimdi çelik somunlu vidalar aldım geldim. Onlar da bükmüş ama kıramıyor. Yani şu an sürgümüz çok güzel çalışıyor. Tabii toprağı da biraz bastırdığı için vida falan dayanmadı. Ama şu an her şey yolunda çok şükür. Yani sabahtan beri, yani birkaç günden beri daha doğrusu traktörün üstünde olduğum için belim başım ağrıdı artık. Ama az kaldı. Dediğim gibi bir 30-40 dönüm bir yerimiz kaldı. Ondan sonra inşallah nasip olursa ekime başlayacağız. Yani arpa buğday biz sattıktan sonra çok güzel para kazandırmış. Hani biz arpayı 2.30'a falan verdik bu sene. Şu an arkadaşlar 3 lirayı geçti. Vallahi imkan olacak işte, yazın satmayacaksın, ambara koyacaksın. Tam şu mevsimde, şu havalarda satış yapsak arkadaşlar neredeyse tonda 700 lira karınız var. 10 tonda 7000 lira, 100 tonda 70.000 lira kar. Harmanda kazandığımız parayı neredeyse yarısını bir de şimdi kazanacağız. Ama tabii bilemezsiniz, her sene bu şekilde olmuyor.
Ama bu sene arpa buğday arkadaşlar, yani eminim ben her şey 3-3,5 liradan falan açılacak. Çünkü başka... Aha tavşan! Aha! Tavşan gitti. Ha maşallah nasıl koşuyor. O neredeymiş ya, ben nasıl görmedim onu? Lan yuvası falan mı vardı acaba? Hareketsiz olduğu için görmedim arkadaşlar. Eve gidince bu videodan bakarız. Vallahi çok güzel bir hayvandı. Yani etliydi baya. İnşallah herhangi bir avcıya denk gelmez. Affetmezler vallahi. Yerler. Bakın şurada biraz kesek çıkmış. O kesek şimdi sürgünün sayesinde biraz daha kırılacak, ufalanacak arkadaşlar. Devirimiz 15-16'da arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kültivatörümüz çok güzel bir iş yapıyor. Yani bu tarlalar arkadaşlar verimli tarlalar. Biraz daha aşağılarda olduğu için kıraç tarla, yine kıraç susuz tarla ama yine Allah bereket versin. Yani bu sene pulluk atmadım. Seneye pulluk yapacağız. Ama bu sene zaten pulluk çekilecek toprak yoktu arkadaşlar. Yani biz biraz erken sürdük. Çünkü geçen senelerin tecrübesi var arkadaşlar. Hani yağmurlarda sürmüyoruz. Biraz daha yağsın diye bekliyoruz ama Allah nasip etmiyor. Yağmur vermiyor. Sonra tarlaları hiç süremiyoruz. Evet arkadaşlar. Videomuz bu tarlada bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.